Beni güldürene
40.000 TL.
verdiğim bu videoya hoş geldiniz. Değerli takipçilerimizin attığı videoları birazdan izleyip onlara gülmemeye çalışacağım. Eğer videolardan bir tanesi bile gülersem o videoyu atan takipçime TL veriyorum.
40.000
30.000 TL'm var mı ki veriyorum, sanırım yok. Ama olsun, kredi çekebilirim. Evet, ilk videomuzla başlıyoruz. Evet, tatlı bir köpek videosu. Okey. İkinci bir kuş videosu. Acaba bu öncekinden ne kadar daha komik? Okey. Şuna asla gülmüyorum. Sürekli TikTok'ta da karşıma çıkıyor. Gülmüyorum. Eyvah, ben varım.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Bu abiyi kullanıyorsunuz ama bu abiye olan hevesim, gülmem biraz azaldı çünkü çok fazla videosunu izledim. Artık ona gülemiyorum. Haberiniz olsun.
The chain, torn off for the watch, Prezi plain Jane.
DMCA'yı de yedik biz.
Guys, dude, that's hot as fuck. And they probably don't even realize it's hot.
When they run their fingers through their hair and like this.
20,000 dead bitches going private.
Kel olmasını bekliyordum. Ama sadece o kadarını bekliyordum.
Musun dede? Alıyor mu? Alıyor mu oyunu? Alıyorsun. Adam geberdi mi?
Adam geberdi.
Geberdi. Hele bir kaybet bak seni nasıl tokatlıyorum götünü.
Hamit, seni ikiz kardeşin Halil'le çok
Yüz ifadelerime sahip çıkacağım diye o kadar garip yüz ifade yapıyorum ki. İnanılmaz.
karıştırıyorlar mı?
Ben zaten Halil.
Okay, not bad.
This is Turkish, Ottoman, the Ottoman special medicament for you. Special medicament. This, come on, come on, baby. No, look, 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 look. This is Ottoman, special US giving this Ottoman spritzing, you not say blah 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 blah.
Hottest thing a guy can do.
Bir erkekteki en seksi şey ne?
Have a fast reflex.
Hızlı refleksler olması. Yani çok şey anlatılmak istemiş çok kısa bir süre içerisinde. Komikliği kaçmış. Kardeşinize çok fazla anime izlettirmeyin. Okey. Okey. Videolar şu an 10 üzerinden 4.
Bagajda son ses.
Kaçırdım bir saniye.
Sürsün sürsün. Bagajda son ses.
Kardeş sen baksana hele. Elini indir, yapıştırırım dudağına ha. Hayırdır oğlum, 2 saattir bakıp bakıp duruyorsun. İş mi atıyorsun lan? Donu indir. Donu indir oğlum.
O kadar rahatsız oldum ki. Ne izledim ben? Gözlerim bu videoyu gördüğünü unutmak istiyor. Ses.
Abicim bana bir pilav.
Versene. Oğlum versene. Versene.
Antepliyim ağam ben, çiğ köfteyi severim ben, baklava fıstık, baksana fıstık, güzelleri öperim ben. Antepliyim ağam ben, çiğ
10 üzerinden 1. DMCA. Dem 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 tam tam tam. Caciki bir video. Caciki teriyaki pilavı bir video. Şu harekete niye gülesim geliyor sürekli? O ne oğlum, maymun mu o?
Sinemada takılalım mı?
Kardeş gel şunu körükle. Emredersiniz efendim.
Değirmenci dayı, değirmenci dayı, kara kaşlar senin.
Okey. Bu video akrabalarımdan biri paylaşmış olabilir mi acaba?
Bu çok bilindik bir videoydu. Arkadaşlar lütfen güzel video hadi. Belki gülerim. Okey.
Look at this gaming mouse. It gives you 6000 FPS.
Bir kere ben Recep İvedik değilim. Benim adım Şahan Gökbakar. Recep İvedik karakteri benim kaleme aldığım hayali bir karakter.
Güzel. Gündemde, yani gündem dahilinde diyebileceğimiz bir videoydu. O yüzden sevdim. Okey. Yani görüntü kalitesi o kadar kötü ki bu her şey olabilir.
Then I only had three.
Ah, look at the top of his head. Oh! Shit!
The next day, the motherfucker was dead. What the fuck? Stop playing. What the fuck? Stop playing. What the fuck is that? Ah!
Çok tehlikeli bir videoydu.
What the fuck? Stop playing. What the fuck is that? Ah!
O kağıttan sayma sahnesi beni benden aldı. İnanılmaz bir sahneydi. Yine 9p bir video. Ne olacak çok merak ediyorum harbiden. Hiçbir şey olmadı. Gerçekten shitpost. Bu ne?
Milisaniyelik bir zamanda şişer. Hava yastıkları çarpışma anında fark edilmeyecek hız ile açılır. Bu yüzden ayağınızı ön torpidoya koyup seyahat etmeyin.
Hiç beklemediğim bir yerden geldi.
Umudunuzu yitirdiğiniz yerde kaybetmeye başlarsınız. Elbet bir gün her şey güzel olur.
Okey.
Sabah kahvaltı yaparken kendime küçük bir tepsi yaptım. 3 tane domates, 5 tane biber. Adamın biri yazmış, diyor ki olan var olmayan var, sen niye bunu paylaşıyorsun? Eğer o adam da evinde bir domatesle bir biber yoksa o adam ölsün gebersin. Ben öyle bir şey anladım ki sana alemde. Pohunu yap, tabağa koy, paylaş, yine kıskanırlar. Lama altı üstü 3 tane domates, 5 tane biber now. Derdin ne senin now?
Derdin ne? Çok kötü. Yani çok basit bir görsel efekt ama böyle çok güzel kaydırmış yani. Bilmiyorum, çok garipti. Midem bulandı o yüzden. Videolar gitgide daha iyi olmaya başladı. Harbi biraz korktum. O kadar güzel olmuş ki çok basit ama çok güzel yani. Çok basit ve güzel ama değil. Basit olan şeyler tabii ki de çok güzel olabilir.
Customer selects leave delivery at door.
Fırlatacak mı?
Hey, stop pushing my car!
Birden önlerinde mi çıkacak? Korkacak.
Help you out, man. I'm trying to repair the engine. Make it. Oh no! Oh no!
Bu GTA 5 mi? GTA 5.
No.
Evet. O kadar tanıyamadım ki.
Don't drop me, Please, I love you. Don't hurt me, please. No!
Roleplay serverında Slenderman gibi takılmak güzelmiş.
Bence güzel. Tatlı.
I'm down here, sir.
What are you doing, lad?
Squidward said I could help by burying myself.
Quit fooling and come on out. I need you to be in the commercial.
Ne olacak?
Sayın Cumhurbaşkanı. Abi adamın sesi gelmiyor ya. Çalışmıyor.
Eyvah. Bu gerçek mi?
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Abi ses yok.
Bir daha mı yapıyor üstüne? Geçmiş olsun. Seni tanımak güzeldi. Okey. Okey. Fortnite mı? Bir şey yapıyor mu sonunda? Oyunda bir başlamadı abi.
Şu an yardım çocuğu.
Bu ne abi? Ne izledik biz be? Şeyi anlamaya çalışıyorum. Sağ tarafta komik ne var onu anlamaya çalışıyorum. Çocuğa hiç bakmadım. Kaçırdım. Evet, sağda çok mu bakmışım? Ama çok fazla ayak gördüm. Oh, çok kötüyüm. Şu anlamda kötüyüm. Görmeyi sevmiyorum.
Asıl sen de burası benim
Okey.
Dr. Gabriel é o nome da fera. Sabe tudo de quiropraxia.
Fazla uzatmış ama güzeldi. Midem bulandı, bu ne ya? Bu nasıl bir ses? TikTok'lar yine garipleşmeye başladı. Başlayalı bayağı oldu aslında. Neyi düşürdü o? Sen ciddi olamazsın ya. Ne? Sigara izmaritleri falan var bir sürü.
Ne yapıyor ya? Hasan. Hasan. Hasan.
Ne? Neden böyle bir şey yaptı? Ya bunu espri olduğunu falan mı düşünüyor? Kafası mı güzel? Hayatımda daha iğrenç çok az şey izledim. Üzgünüm bunu izlediğiniz için.
Drone orada. Ondan alacaksın hesabı. Kaç tane yediler? Banu.
Aa, harbiden ha.
Banu. Banu.
Çok iyi çalmışlar bu arada. Evet, let's go. Az video kaldı galiba inşallah.
Tamam tamam.
Ronaldo'ya benziyor, okey. Tek bir açıdan benziyor galiba. Hiç hareket etmemeye çalıştı. Okey.
I like focus now.
Okey. Büyük ihtimalle 5 yıl sonra, 10 yıl sonra ben. 5 biraz erken oldu. 5 dedim. Niye 5 dedim? Eyvah. Bu bir işaret mi yoksa? Okey. Okey. Tanımıyorum ama beklemiyordum. O yüzden bir sırıttım.
Devam ediyor. Okey. Tek verdiğim tepki bu aralar bu. Okey.
You got a hop.
There's two kangaroos.
How do you whistle it in your mouth?
A couple of kangaroos enjoying a sunny day.
Güzel. Güzel bir video.
Kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Bu tarak, bu da yar.
Okey. Aynı videolar çıkıp duruyor. Oha, bayağı iyi. Acılı Cheeto şurubu içtikten sonra. Nice. Güzel. Harbi vurdum ya. Bilmiyorum, komik değil. Bana hiç komik gelmiyor. Wow. Evet, bu da böyle bir videoydu. Bu videoda da gülmedim. Bir sonraki videoda acaba gülecek miyim? Bilmiyorum. Göreceğiz. O yüzden de bu serinin devam etmesi için kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Peace.